Hamilelik sürecinde oruç tutmak, eee, en çok karşımıza çıkan sorulardan bir tanesi. Bu süreçte gerçekten aslında bence doğanın en güzel ibadetini yapıyorsunuz. Dünyaya bir bebek getiriyorsunuz. Bu süreçte evet hanımlar, lütfen oruç tutmayalım. Çünkü bebeğinizin beslenmesi sizin beslenmenizden çok çok daha önemli ve vücudunuzu aç bırakmanız demek bebeğinizin de karşılaşabileceği o açlıkla karşılaşabileceği stres, karşılaşabileceği sağlık risklerinin artması anlamına geliyor. Hamilelik döneminde oruç tutmak bebeğiniz açısından da riskli, sizin açınızdan da riskli. Hiçbir şekilde biz diyoruz ki üç dört saatten daha uzun süre aç kalmayın. Özellikle oruç süresini biliyorsunuz ki sekiz saat, bazen on iki saat, on altı saate kadar uzayabiliyor. Bu tarz böyle bir süreçte bu tarz bir, e, ibadetin gerçekleştirilmesi sağlığınız açısından hem bebeğiniz için hem sizin için uygun bir şey olmayacaktır.